Merhaba sevgili izleyiciler, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Mardin Midyat. Mardin Midyat'ta otelcilik sektörünün lider firması Midyat Otel'e konuk olduk. Yanımızda yönetim kurulu başkanı Sayın Aziz Yıldız ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Aziz Bey, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Aziz Bey, öncelikle bizleri ağırladığınız ve misafir ettiğiniz için biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bölgede, Midyat bölgesinde, Mardin'de otelcilik sektöründe hizmet veren bir firmadayız.
Rica ediyorum.
Çok kısa bir süre önce kurulmasına rağmen bölgenin lider firması haline gelmiş bir kuruluş burası. E, konseptiyle, misafirperverliğiyle, güler yüzüyle burada çok kaliteli hizmetler veriyorsunuz. Sizlere Midyat halkı adına öncelikle teşekkür ediyoruz.
Rica ediyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Ee, biraz otelimizden, hizmetlerimizden, buradaki e, çalışma alanlarımızdan bahsedeceğiz ama onun öncesinde ben biraz Aziz Yıldız'ı tanımak isterim. Aziz Yıldız kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Aziz Yıldız, bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum. İlk önce inşaatla uğraşıyordum. İnşaattan sonra iki bin on ikide inşaatlara girdim. İnşaattan sonra iki bin on üçte otelciliğe başvurdum. Şu anda otel sektöründe çalışıyorum. Ee, Mardin Midyat'a daha e, kaliteli bir hizmet vermek için amaçlı olarak bu işe girdim.
Kaliteli bir hizmet vermek amaçlı olarak,
Şu anda bu sektörde faaliyet göstermekteyim.
değil mi? Yani Mardin Midyat'ta baktık bizim kalitemizde ve e, güzel hizmet veremeyen bir otel olduğu için bizler de sektöre girmeyi tercih ettik. Ama iki bin on üç yılında girmenize rağmen şimdi bölgedeki araştırmalar, bölgedeki verilere baktığımız zaman gerçekten sektörün lider bir firması haline gelmiş bir kuruluş burası. Çok kısa zamanda başarıyı yakalamışsınız. Bu başarıyı neye borçluyuz her şeyden önce?
Ee, teşekkür ederiz. Sadece Midyat'ın bu potansiyel, potansiyelde olduğu için, yani dinler diller diyarı olduğu için, Midyat'ın kültürel yap-, yapıya sahip olduğu için şu anda e, buraya çok e, sayıda turist buraya akın etmekte.
Değil mi? Yerli yabancı birçok turist bölgeye giriş yapıyor.
Onun için aynen giriş yapıyor. Onun için biz şu anda faaliyet göstermekteyiz bu otelde, otelimizde.
Biz de onlara güler yüzle, kaliteli bir şekilde kendilerini evlerinin rahatlığında hissettirebilmek amaçlı hizmet veriyoruz.
Elim, elimizden geleni yapıyoruz.
Burada ciddi bir personelle de çalışıyoruz. Burada kaç kişilik bir ekiple beraber hizmet veriyoruz?
Şu anda on üç elemanımız var.
on üç kişiyle çalışıyoruz. Yani aslında burada Midyat'a baktığımız zaman on üç aile demek.
on üç kişi.
on üç kişiyle burada istihdam sağlıyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir e, şekilde şehrimize aslında hizmet ediyoruz burada, değil mi?
Teşekkür ederiz. Aynen öyle. Şu an
Peki aynı anda kaç kişiye ağırlama kapasitemiz var burada?
şu anda otelimizde otuz beş oda var. seksen beş yatak şu anda mevcut. Ee, en kısa zamanda e, iki bin on dörtte yan tarafımızda apart otele çevirecek odalarımız var. Orada kırk beş yataklı.
Evet.
O şekilde şu anda yüz otuz, hedefimiz yüz otuz faaliyet göstermekte. Gelecek yıllarda Allah'ın izniyle bunu iki katına çıkarabiliriz. Yani
Hedeflerimiz ve projelerimiz bu şekilde daha büyük bir şekilde daha uzman bir kadroyla hizmet vermek ve kendimizi her zaman yenilemek diyoruz o halde, değil mi?
Aynen. Hizmet vermek. Aynen. Aynen.
Peki burada şu anda ciddi bir e, misafirperver, misafiri ağırlayabilecek potansiyelde bir oteldeyiz. E, aynı zamanda uzman ve profesyonel bir kadroyla da hizmet veriyoruz. Peki odalarımızın özellikleri nelerdir? Buradaki izleyicilerimiz ve buraya gelen misafirlerimiz hangi konforlardan yararlanabiliyorlar burada?
Yani beş yıldız üzeri şu anda biz konfor vermekteyiz. Şu anda butik tarzında bizim otel.
Evet.
Hepsi taşlı şu anda. Taş örgülü zaten e, yayına bakıldığı zaman zaten görülür her şey. Standartlarımız hepsi otellerin bir üstü. Elimizden gelen hizmeti zaten sınır tanımaması veriyoruz zaten. Açık kahvaltı büfelerimizle her şeyimizle şu anda faaliyet göstermekteyiz.
Değil mi? Bir insan evinde ne hissedebilirse veya ne kadar rahat konfor edebilirse burada çok daha fazlasını bulabilecektir. Kendilerine uyuma, uzman bir kadroyla güler yüzle hizmet vermeye çalışıyoruz.
Ve aynen.
Peki ileri yönelik hedeflerimizden de kısa olarak bahsetmek istiyorum Aziz Bey. İleri yönelik hedef ve projelerimizde neler var? Ee, bizler neler planlıyoruz, neler hedefliyoruz?
Hedefimiz Midyat'ı böyle dünya markası yapmak. Yani Türkiye'nin ötesinden bir dünya markası yapmak. Yani ilk önce hedefimiz o. Şu anda Midyat dinler diller diyarı. Yani yani şu anda Türkiye'de sadece şunun tanıtımını yapılıyor.
Evet.
Aslında dünyanın dünyada tanınması lazım bir Midyat şehri. Yani şu anda yedi tane il dil demeden şu anda birlikte yaşanan bir halkız burada.
Değil mi? Dinler ve diller diyarı Midyat'tayız şu anda ve Midyat'ı daha ileriye taşımak için de bizler burada girişimlerimizi yapacağız.
Diller diyarı. Aynen Midyat'tayız şu anda.
Yerli yabancı turistlerimizi, herkesi bekliyoruz. Bize sizin aracılığınızla diyoruz ki aslında güneş doğudan doğar. Doğunun güzelliklerini, doğunun aydınlıklarını görmek adına herkesi bu güzel illerimize bekliyoruz.
Bize,
Ne demek istediğimizi izleyicimiz o zaman daha net anlayacaktır şüphesiz. Peki buradan Mardin Midyat'tan, Midyat Otel'den son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Aziz Bey?
bizi destekleyen herkese buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Değil mi? Biz burada hizmet için varız diyoruz ve daima olacağız.
Biz
Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Aziz Bey.
biz teşekkür ederiz.
Ticari hayatınızda sizlere başarılar dileriz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Mardin Midyat'tan otelcilik sektörünün lider firması Midyat Otel'e konuk olduk. Yanımızda yönetim kurulu başkanımız Sayın Aziz Bey vardı. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.